Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kayısı reçeli tarifiyle geldim. Bütün püf noktalarıyla anlatmaya çalıştım. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak kayısıları yıkadıktan sonra bu şekilde çekirdeklerini çıkartıyorum. Çekirdeklerini çıkarttıktan sonra hızlı bir şekilde her bir parçayı 3'e veya 4'e bölüyorum. Ben bu şekilde hazırladım. İsterseniz kare kare olarak da hazırlayabilirsiniz. Büyüklüğünü küçüklüğünü kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Güzelce doğradıktan sonra üzerine şeker eklemesi yapacağım. Şekerini biraz az kullanacağım. Sizler birebir oranda kullanabilirsiniz. Kayısıları doğradım. Bu şekilde kaseyle ölçüyorum. İsterseniz 1'e 1 oranında, isterseniz 2'ye 1 oranında, isterseniz de benim gibi 2,5'a 1 oranında kullanabilirsiniz. Şekerini ne kadar kısarsanız elde edeceğiniz reçel de ona göre azalacaktır. Birebir oranında yaparsanız reçeliniz ona göre çok çıkacaktır. Ben bu şekilde hazırlamayı tercih ettim. Sizler de dilediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz. Şekeri ekledim. Kapağını kapatıyorum. Bir gece boyunca bu şekilde beklettim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde suyunu saldı. Bu arada benim kayısılarım da tatlıydı. Yani çok güzel kayısılardı. Şekerini ona göre de ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şekeri hala tam erimemiş. Ocağımın altını açıyorum. Kısık ateşte yavaş yavaş kaynatıyorum. Reçelim yavaş yavaş kaynamaya başladı. Kesinlikle kapağını kapatmıyoruz. Eğer kapağını kapatırsanız taşma olabilir. Aynı zamanda reçel yaparken reçelin yanından ayrılmayın. Çünkü bir anda yine taşma yapabilir. Kısık ateşte olsa bile çok köpürdüğü zaman yine taşabiliyor. O yüzden dikkatli ve kontrollü bir şekilde reçellerinizi yapın. Genelde benim mutfakta işim olduğu zaman reçelimi yapıyorum. Sürekli gözüm üstünde oluyor.
Reçelimi yaparken ben ocağımın en büyük gözünü kısık ateşte kullanıyorum. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş köpürmeye başladı. Biraz daha köpürdükten sonra yavaş yavaş köpüğünü toplamaya başlayacağım. Eğer ben köpüğünü toplamakla uğraşmak istemiyorum diyorsanız bir çay kaşığı kadar tereyağı atabilirsiniz. O şekilde köpürmesini engelleyebilirsiniz. Ben büyüklerimizden öğrendiğim gibi hazırlıyorum. Çok fazla da karıştırmadan bu şekilde hemen kenarlardan içeriye doğru getiriyorum. Yavaş yavaş köpüklerini toplamaya başlayacağım. Gördüğünüz gibi sarı sarı köpükler toplanmaya başladı. Reçelin köpüğünü topladıktan sonra mutlaka reçelin köpüğünü kontrol edin. Çünkü reçel suyunu da kendiyle birlikte götürdüğü için reçel suyu dibe çöküyor. Köpük de yukarıda kalıyor. Tekrardan tabağın içerisinden köpükleri alıp reçel suyunu tekrardan reçelin üzerine ekliyorum. İlerleyen dakikalarda ayrıntılı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Videomu buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Köpüklerini topladım. Nereden baksanız 10 dakika kadar kaynıyor. Hemen gördüğünüz gibi bu şekilde reçel dibine çöküyor. Köpüklerini alıp kalan reçel suyunu reçelimin üzerine ekliyorum. Tam da bu aşamada bir çimdik tuz atıyorum. Tuz reçelin şekerlenmesini engelleyecektir. Reçel yaparken dikkat etmeniz gereken önemli noktalardan birisi de tek bir şeker tanesi bile pişmeden tencerenin kenarında kalırsa, reçelinize karışırsa o reçeliniz mutlaka şekerlenecektir. Lütfen dikkat edin. Güzel bir şekilde, kontrollü bir şekilde pişirirseniz Allah'ın izniyle hiçbir şekilde sorun olmayacaktır. Bu tuz atma olayını da yeni öğrendim. Ben de yeni deniyorum. Sizlerle de paylaşmak istedim. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz.
Tekrardan topladım, köpükleri topladım. Kalan suyu tekrardan bu şekilde ekledim. Reçelimi ben 30 dakika kadar kaynattım. Kontrollü bir şekilde kaynatın. 30 dakika kaynattıktan sonra hemen bu şekilde çay tabağına biraz reçel suyundan alıyorum. Dondurucu kısmına koyuyorum. 2-3 dakika kadar bekletip koyuluğunu kontrol ediyorum. Aşağı yukarı ben anlıyorum. Sadece sizler için daha da anlaşılır olabilmesi için o şekilde anlatmaya çalıştım. Yarım çay kaşığı kadar limon tuzu ekledim. Dilerseniz bir dilim limonu da sıkıp kullanabilirsiniz. Reçel yaparken reçelin suyuna bakın. O reçelin suyu en az 3 katı koyulaşacaktır. İstediğiniz koyuluk oranına göre reçelinizi hazırlayabilirsiniz. Ben kayısı reçelini biraz daha koyu seviyorum. Eğer biraz daha sıvı seviyorsanız mutlaka sıvı haldeyken ocağın altını kapatmanız gerekiyor. Reçelinizi kapattınız, kaldırdınız. Daha sonra baktınız reçeliniz sulu gelmiş. Eğer sulu geldiyse tekrardan tencereye alın, bir taşım kaynatın. O şekilde tekrardan istediğiniz koyuluğa gelecektir. Yine aynı şekilde reçelinizi yaptınız, koyu geldi. Tekrardan ocağın üzerine alın, biraz sıcak su ekleyip biraz kaynattıktan sonra yine reçeliniz istediğiniz kıvama gelecektir. Reçelimin koyuluğu bu şekilde, hala sıcak. Gördüğünüz gibi bu su iki katı koyulaşacak. İlerleyen dakikalarda bunu yakından göreceksiniz. Eğer biraz daha sıvı kıvamlı seviyorsanız bundan biraz daha sulu bırakın mutlaka. Reçelimi bir gece beklettim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde koyulaştı. Daha ayrıntılı bir şekilde görebilmeniz için hemen bu şekilde tabağa boşaltıyorum. Ben reçelleri hemen tüketeceğim için vakumlama yapmadım. Eğer vakumlama yapacaksanız kavanozun ve kapağın temiz ve kuru olmasına dikkat edin. Bir gece üzeri kapalı bir şekilde beklettikten sonra ertesi günü kapağını kontrol edin. Eğer kapağı hava yapmışsa o reçeli hemen tüketebilirsiniz. Eğer hava yapmadıysa yine saklayabilirsiniz. Bu şekilde vakumlama yapmadan da reçelleriniz 5-6 ay kadar dayanabiliyor. Hatta bir seneye kadar da hiçbir şey olmuyor. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.